Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda dünyanın çeşitli ülkelerinde uygulanan en akla zarar yasakları derledik. Danimarka'dan ilginç bir yasakla başlıyoruz. Ülkede yeni doğan bebeklere devletin belirledikleri dışında isim vermek yasak. Bunun için 24 bin isimden oluşan bir liste var. Eğer çocuğunuza vereceğiniz isim bunların arasında yoksa izin verilmiyor. Devlet yetkilileri bunu çocukları korumak için yaptıklarını söylüyorlar. Çin'de reenkarnasyon, yani öldükten sonra başka bir bedenle yeniden doğmak hükümetin iznine bağlı. Doğru duydunuz. Eğer izin almadan reenkarne olduğunuzu iddia ederseniz tutuklanıyorsunuz. Çinli yetkililer bu ilginç yasağı Budistlerin ruhani lideri olan Dalai Lama'yı engellemek için çıkardı. Çünkü Budistler Dalai Lama'nın öldükten sonra başka bir bedende yeniden doğacağına inanıyor. Avatar gösterime girdiğinde filmin 3 boyutlu olmayan versiyonları Çin'de yasaklandı. Yani filmin sadece 3 boyutlu halinin gösterilmesi serbest. Elbette bunu Çinlilerin sinema zevkine katkıda bulunmak için yapmadılar. Aslında yetkililer filmi içeriği nedeniyle tamamen yasaklamak istedi. Ancak bunun tepki çekeceği düşünüldü ve ülkede az sayıda 3 boyutlu sinema olduğundan 2 boyutluları yasaklamak yeterli oldu. 80'li yıllarda diktatörlükle yönetilen Romanya'da Scrabble oyunu yasaklanmıştı. Nedeni ise diktatör Çavuşesku'nun Scrabble'ın toplumda yıkıcı etkisi olduğunu düşünmesiydi. Fransa'da bir dönem enerji içeceklerinin satışı durduruldu. Buna bağlı olarak da enerji içecekleri market raflarından kaldırıldı. Firmalar yasağı ürünlerin içeriğindeki bazı maddeleri Fransa'ya özel bir şekilde azaltarak aşabildiler. Almanya'daki otobanlarda arabanızın yakıtının bitmesi yasak. Bu durumda ceza yiyorsunuz. Dahası yürüyerek gidip benzin veya motorin almak da mümkün değil. Çünkü otobanda yürümek daha da yasak. Türkmenistan'dan tuhaf bir yasakla devam ediyoruz. Televizyona veya konsere çıkan şarkıcıların playback yapmalarına karşı bir yasa var. Üstelik bizzat da devlet başkanının teklifiyle çıkarıldı. Gerekçe playback'in Türkmen müziğine ve dolaylı olarak da ülke kültürüne zarar vermesi. Bir Afrika ülkesi olan Burundi'de sabah koşusu yapmak suç sayılıyor. Çünkü devlet başkanı sabah koşusunun kendisine karşı bir protesto gösterisi olduğuna inanıyor. Yasağa karşı gelenler hükümeti yıkmaya çalışmakla suçlanarak ömür boyu hapisle yargılanabiliyor. Bir gün Burundi'ye giderseniz aklınızda olsun. Güney Kore'de 16 yaşından küçüklerin gece yarısından sonra online oyun oynamasına izin verilmiyor. Ailelerin tercihi doğrultusunda esnetilebilen yasanın amacı ülkede artan oyun bağımlılığını frenlemek. Belarus'ta ise alkış yasağı var. Devlet başkanı birkaç yerde alkışlarla protesto edilince alkışlamayı yasa dışı ilan eden bir kararname çıkarıldı. İnsanlar çok beğenseler bile herhangi bir şeyi alkışlayamıyorlar. Aksi takdirde savcı hemen soruşturma başlatıyor. İtalya'da turistik bir ada olan Capri'de ise parmak arası terlik giymeye izin verilmiyor. Bu enteresan yasağın sebebi bu türden terliklerin yürürken çok fazla ses çıkarması. Polonya'da küçük bir kasaba olan Tuzin'de belediye meclisi Winnie the Pooh'yu yasakladı. Kulağa inandırıcı gelmiyor ama doğru. Gerekçe ise Winnie the Pooh'un belden aşağısının çıplak olması.